Teorossi At Çiftliği'nden herkese sevgiler, merhabalar. Evet, küçük dokunuşlarla dünyayı, çevrenizi, evinizi, yuvanızı ne kadar güzelleştirebileceğinizi size hatırlatmak, göstermek, hatta umutlandırmak adına böyle güzel videolar çekmeye kararlıyım sevgili arkadaşlar. Çünkü ben de kendimin bu tip cevherlere ve yeteneklere sahip olduğunu inanın bilmiyordum. Dolayısıyla ben ve ekibim, sevgili eşim, sevgili kardeşim ve benimle beraber olan bütün gönül dostlarımın neler yapabileceğini sizlere göstermek istedim. Bakın bu kütükten treni kardeşim Mücahit yaptı. İnanılmaz güzel bir şey. Bugün birçok çalışma yaptık. Lastiklerden süslemeler yaptık, havlulardan saksılar yaptık vesaire vesaire. Biz hiç durmuyoruz. Sürekli bir takım güzelliklerle, gelişmelerle, küçük dokunuşlarla büyük adımlar atmaya hep kararlıyız. O yüzden bakın ağaç kütüğünden çok şirin bir tren. Ortasına çiçek. Fakat bu çiçeği arkadaşlar alçıyla gömdüm. Çünkü rüzgar uçuruyordu. Evet, üzerine de şirin ve şirin küçük küçük taşlarla süsledim. Bu binici çizmesiydi. İçine çimento harcı koyarak, küçük küçük taşlar koyarak onu böyle sertleştirdim. Çiçek ektim üzerine. Ve bu şekilde süslemeler yaparak çok şirin bir tren yaptım. Kuruduktan sonra ortalarına zincirlerini bağlayacağım. <laughs> Çok şirin. Arkadaşlar burada çok fazla ağaç kütüğü var. Sevgili Koçtek, benim kardeş çiftliğim. Ankara'da olan dost bildiğim bütün dostlarımız gelebilir. Burada kütük onlara verebilirim. Çok basit şekilde de bunu yapabilirler. Ortasını neyle oyacağız derseniz bunları da etrafınızdaki bir marangozdan rica ederek bir ahşap atölyesinde kestirebilirsiniz. En fazla 50 TL tutacaktır. Bilemediniz 100 TL. Çiçekleri de zaten en fazla 50 TL, 100 TL tutar. Dolayısıyla bakın, hadi ben minimum size böyle bir rakam çıkartayım. Şunu yapmak 200-300 TL gibi küçük bir rakam. Ama ne kadar şirin, güzel, hoş bir görüntü. Evet, bu mesela kanı çok eski bir kanıydı. Biz bunu nasıl güzel yeniledik ve boyadıktan sonra yepyeni hale dönüştürdük. Ta yıllar önce bunu ben 1500 TL'ye almıştım, düşünün. Bu treni de bu şekilde almaya kalksanız yine 1500 TL'den ağzını açmazlar. Dolayısıyla kendiniz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.